Öncelikle bir dizimi büktüm, hemen diğer dizimi yanıma getireceğim. Bunu yapmak bile birçoğunuz için karın kaslarının aktivasyonu için bayağı etkili olacak. En önemlisi yattığım yerle belim arasında herhangi bir boşluk olmayacak. Yani elimi ittirmeye çalışsam da o araya girmemesi lazım. İlk egzersizimde ellerim, dizlerim bu şekilde orta hatta bekliyorken sizden istediğim sağ bacağımı gönderdim, sol kolumu gönderdim. Sol bacağımı gönderdim, sağ kolumu gönderdim. Yani hem beynimi çalıştıracağım hem karın kaslarımı. Çapraz, bir taraf uzandı, geri geldi. Çapraz, bir taraf uzandı, geri geldi. Bunu yaparken eğer beliniz yataktan ayrılıyorsa ya da yattığınız yerden bacağımızı bu şekilde yukarı uzatarak yapacağız. Ama ayrılmıyorsa inebildiği yere kadar indireceğim. Bütün karın kaslarını çok rahat bir şekilde hissedeceğim. Sizden istediğim her sağ bacağımı uzattığımda bir olacak şekilde. Her sağ bacağımı uzattığımda iki olacak şekilde. İçinizden 8'e kadar saymanız olacak. 8 çift olduktan sonra bacakları indirdim. Bir dinlendim. Bundan 2 kez tekrar edeceğiz.